Sahabe Allah ve Resulünün hayra davetine bir kuş gibi kanatlanıp birlikte uçmuşlar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah'ın kitabında hangi hayra çağrıldılarsa o davete icabet etmişler. Sadece Kur'an'a mı değil, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine de hızlı bir şekilde bitireceğim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerine de aynı titizliği göstermişler. Çünkü hadis dindir kardeşlerim. Biz Allah Resulü'nün sözlerinin, hadislerinin, sünnetlerinin kitaba yazılmamış bir vahiy olduğuna inanıyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de ve Müslim'de geçen bir hadiste her biriniz çobansınız ve her biriniz güttüğünden mesuldür. Her bir aile ferdi de ailesinden mesuldür buyurunca, bakın bu sözler, bu sorumluluk bilinci Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın üzerinde ruh giydirilmiştir kardeşler. Hazreti Ömer bu sözlerin tefsiri olmuştur. Bakın hilafeti dönemindeyken Katade radıyallahu anh anlatıyor. Hilafeti dönemindeyken Beytülmalı, hazineyi temizleyen Muaykib isminde bir kişi var. O sıra yerde bir dirhem buluyor. Bir dirhem. Yani bir dirhem şu an diyelim ki Birleşik Arap Emirleri'nde kullanılan bir dirhem Türkiye'de 1.62 TL. Yani 1 TL 62 kuruş. En fazla olsun 2 lira. En fazla olsun. Muaykib bir dirhem buluyor. Gidiyor bunu Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'a veriyor. Sonra tam Beytülmal'a gidiyor. Hazinenin içerisine girince Hazreti Ömer'i karşısında bulunuyor. Elinde de bir dirhem vardır. Ne der biliyor musunuz? Ey Muaykib, yazıklar olsun sana. Sen kıyamet gününde şu bir dirhemle ümmeti Muhammed'in benim düşmanım olmasını mı istedin diyor. Subhanallah. Bir dirhem ya. Ya hocanın çocuğudur, şekeri ona verelim. Abinin, idarecinin çocuğudur, dernekte fazlalık mı var ona verelim. Ömer bin Hattab radıyallahu anh diyor ki o bir dirhemle ey Muaykib, kıyamet gününde İslam ümmetiyle, ümmeti Muhammed'le beni düşman mı yapacaksın? Karşı karşıya mı getireceksin? Şimdi Allah için sana soruyorum Müslüman. Ümmeti Muhammed'in bir dirhemine, bir dirhem, bir dirhemine böyle sahip çıkan bir adam ümmete